Tekstilin Kalbi Erdal amcaya abone olun. Like atın, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.
Tekstilin kalbinden herkese selamlar. Bugün Sultanbeyli'nde Yılmazlar Moda Tekstil e, Ali Bey ile beraberiz. Ali Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız Erdal Bey?
Teşekkür ederim, sağ olun, iyiyim.
Ben teşekkür ederim.
E, Ali Bey, bugün sizi tanıyacağız. E, bir kendinizden bahseder misiniz?
Yani öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Yani işletmemize şeref verdiniz. Öncelikle öyle başlayayım. Yani kendimden anlatmaya başlayayım. Şöyle e, ismim Ali Yılmaz. Yılmazlar Moda Giyim olarak, Yılmazlar Tekstil olarak başladık bu işe. Moda giyimi olarak devam ediyoruz.
Hı hı.
E, evin en büyüğü olarak ilkokulu bitirdik. Bu mesleğe girdik. Bu şekilde başladık. Bir eve yakın, mahalleye yakın bir gömlekçide başladım. Ütücülük, ortacılık derken makinacılık. İşte iki bin dörtte kendi yerimizi kurduk.
Evet.
Bugünlere geldik. Elimizden geldiğince işimizi daha iyi yapmaya, daha ileri götürmeye gayreti içerisindeyiz. Yani inişli çıkışlı bir iş, zor bir meslek ama bir o kadar da heyecanlı, güzel, seviyorum yani gerçekten.
Ne kadar güzel.
Ee, bünyemize çünkü insanlarla, insan gücüyle çalıştığımız için yani en güzel şeyi ayın başı gelip, maaş günü gelip o parayı dağıttığın zaman üzerinden büyük bir yük çıkıyor. Tek temennimiz bu. İşimizi düzgün yapıp düzgün insanlara, doğru insanlara iş yapmak. Bu şekilde devam ediyoruz. İnşallah daha iyi günlere gideceğiz.
İnşallah. Evet. Ali Bey, nerelere çalışıyorsunuz? Hangi firmalarla üretim yapıyorsunuz? İhracat mı, iç piyasa mı? Bunlarla ilgili bir bilgi alabilir miyiz sizden?
Şimdi e, tabii ki ilk iç piyasa, yani L C Y iki, Koton, e, normal iç piyasaya çalıştık ama şu anda kendi yerimizde e, hedefimiz, yani şu anda atılımız, hedefimiz Zara'ya onaylatmak. Tabii onun koşulları, şartları var. Onları yerine getirip bir an önce Zara'ya onaylatmak istiyoruz.
Evet.
Çünkü Zara'nın şartları var. E, hem çalıştırdığın insanlara karşı hem firmaya karşı olan sorumluluklar var. Bu S S K'sıdır, uygunluk belgesidir. Yani gereken bir sürü şeyler var. O şartları yerine getirip bir an önce Zara'ya onay almaya çalışıyoruz. Çünkü e, şartlar onu gösteriyor. Çünkü iş piyasa gerçekten zor artık. İnsanların taleplerini karşılamak, maaşlarını karşılamak, giderleri karşılamak gerçekten zor artık iş piyasayla.
Evet.
Çünkü normal merdiven altı bir atölye değiliz. Yani vergisidir, sigortasıdır, elemanların maaşıdır, yemeğidir. Yani nereden bakarsanız bakın giderler çok çok farklı. O yüzden o, o şeyleri karşılamak için, o giderleri karşılamak için bir an önce Zara'ya onaylatıp iyi günlere varmak istiyoruz. Çünkü biz her zaman işimizi daha iyi, daha ileri götürmek için, hayır, kesinlikle geri değil, hep ileri. Daha iyi büyütmek için, yani daha fazla insanlarla çalışmak için. Çünkü yani sonuçta burası bir ekmek teknesi. Ne kadar insana iş verirsek bir dua, Allah da yardım eder. Bu şekilde yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. İnşallah daha iyi olacak.
Evet. İnşallah. E, bünyenizde kaç kişi çalışıyor şu anda?
Şu an yetmiş tane personelimiz var. Kesim, dikim, finish, ütü paket olarak çalışıyoruz. Ama normal çalıştığımız, yaptığımız işler genelde bluz, gömlek, elbise, dokuma ağırlıklı ama şu anda e, malum pandemiden dolayı, işin olmamasından dolayı e, tulum çalışıyoruz. Tek kullanımlık tulum, cerrahi tulumlar dikiyoruz.
Hı hı.
E, yarın inşallah ilerideki zamanda iş Açılır başlarsa kendi özümüze dönmek istiyoruz bir an önce. Çünkü e, ne kadar da tulumla dikil, dikil, dikilebilse bile kendi iş yerimizde ama bizim asıl işimiz gömlek, bluz, bayan dokuma üzerinde.
Evet.
E, pandemi çok ağır geçti. Gerçekten birçok mesleği, birçok sektörü sekteye uğrattı. Zarar verdi. E, Allah'a binlerce şükür olsun biz yani ayakta durmaya çalıştık. Bir an önce e, iş yerini işletmemizi en fazla yani en fazla bir bir haftadır, bir haftalık bir süreçte durdurmuş, dur, yani başka bir durduğumuz yoktur. Hep çalışmışızdır. Elimizden geldiğince hani insanlar çünkü herkesin belli bir gideri var. Durdurmamak için gayret gösterdik. Maskedir, tulumdur, önlüktür bu şekilde bugünlere kadar geldik. İnşallah açılacak diye bekliyoruz. Açılırsa da kendi özümüze dönüp hiç e, bu eforu kaybetmeden, performansı kaybetmeden devam etmek istiyoruz.
İnşallah.
Yani.
İnşallah. E, müsaade ederseniz şimdi bir üretim bandını gezebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki beraber gezeriz. Çıkıp e, bünyemize hani bu tulum nasıl dikiliyor, nereden başlıyor, nereden çıkıyor.
Hı hı.
Hani bir tulum diye geçiyoruz ama bir sürü emek var üzerinde. Kaç kişiyle çalışıyor, makine neresinden dikiliyor. Yani bir kişiyle e, hani tuluma baktığın zaman tulum. Ama bu tulum nerede üretiliyor, nasıl üretiliyor?
Evet.
İnsanların görmesini istiyoruz. Çünkü emek var.
Evet.
O yüzden görmenizi istiyoruz.
Tamam. Teşekkür ediyorum Ali Bey.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun, şeref verdiniz.
Eksik olmayın.
Size teşekkür ederim.